Evet arkadaşlar. Ters gözüküyor mu diye baktım. Evet. Bakmışım ki hepsi ters gözüküyor. Yani an, bir tane ben bunun testini yapmıştım, olmadı. Burada bir yanıtımız var. Şimdi bunu izleyin. Şimdi burada şeyler falan var. Burada ustalıklar gidiyor arkadaşlar. Burada da haberiniz var. Yok, şuraya kadar çıkarmamız lazım. Yani buraya kadar çıkaralım. Bakalım sonra yanlar. Trilyon mu? Bir trilyondan bitiyor. Arkadaşlar şu an biz şu kadardayız. Belki yarın şunda falan olur. Diyor. Burada diyoruz. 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 De artık. Girelim. Girelim. E, girelim.
We are boosting masteries by a thousand percent!
Falan.
And we are deleting masteries after that.
And we are giving birth to records!
Uzaktan sıra var.
Whoa, these guys are crazy.
A thousand Masteries is our newest and longest community event.
You have to collect mastery points by winning matches, and if the whole community reaches a quota of seven hundred billion mastery points, you will get a thousand percent mastery madness bonus.
Elime tutmak da bayağı zor. Burada anlatıyor her şey. Burada da yukarı çıkarıyor. Anlattığım gibi.
This is how it feels playing normal mastery map. And this is how it feels playing the Thousand Masteries event.
Oyun oynuyor. Niye sandalye aldı? Sandalye fırlat.
To collect mastery points, you either have to win a match or be the star player of your bad random team.
And remember, Drew,
Oh wow, it's Master Re Marcio.
mastery has a daily cap, but for this event, the cap will be boosted as well.
Every mastery point the community gets contributes to the community goal. But to be able to benefit from this event, you have to play it.
Play your mastery, mastery.
Arkadaşlar bir dakika bir dakika. Niye pula yok? Yani bir tane kız karakter vardı ya burada. Kız. Niye yok? Neyse. Geçelim.
To follow the community progress, tap this news button on the main screen.
Belki ayrılmıştır.
The rewards you get are random star drops, a mega trophy box, a legendary and hypercharge drop, a unique pin, player icon, title, and a lot of mastery bonus, including a thousand percent mastery bonus.
Yine yükseğe çıkarıyor arkadaşlar. Tık tik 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 tik. Hop yetişti.
And don't worry, young ones.
Whoa.
The cosmetics will be delivered at the end of the event.
Now, I know what you're thinking. Why are masteries being removed? Where are my mastery resources going? What are records?
Everything is explained in this post in the news section.
Niye gelecek falan diyor ya.
But if you haven't learned how to read yet, here's the short version.
Most of the mastery rewards are going to be added to the Trophy Road rewards
What? Trophy Road reward?
to make it a more rewarding journey for new players.
This day is the last time you can get your resources from Mastery. Now, once the new Trophy Road arrives,
Şu an şansımız arkadaşlar.
What?
you'll be able to claim the improved resources from milestones you haven't unlocked yet.
For cosmetic mastery rewards like the pin, player icon, and title, you can still get, but they will be transferred to an achievement-like system called Record, which we'll explain later in Brawl Talk.
Kaynak kalmaya devam edeceğiz. İyi.
All of these changes, including the removal of Mastery and the end of this event, will happen on the next update day.
And here's a hot tip. If you are going for progression, master all possible brawlers up to Silver three.
Büyük gücü veriyor.
Since you can still get cosmetics later from records.
And if the time is short, prioritize mastery and legendary brawlers.
The Thousand Mastery event starts now.
Gamze Kartal. O nasıl bir video sonuydu öyle? Keşke Gamze Kartal'ınkini falan açmayın. Aman aman. Evet. Bunu video sonu yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aslında çok da bir şey yapmadık. Biz video özledik ama yine de neyse. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bu karakteri de bir şu bu karakteri de bir zaman açacağım. Anladınız mı? Bir zaman şu renklere bakın. Şu renklerle kapatıyorum. Bay bay. Dur kız. Dur. Hop. Hoppala. Bay bay.